Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Efendim, hoş geldiniz. Nasılsınız? Allah razı olsun. Abi hoş geldin.
Emmimgili gördün mü? Oradalar, geliyorlar. Nerede?
Başkanımıza hoş geldin diyoruz. Kuvvetli bir alkış istiyoruz. Dayla AK Parti işte Cumhur İttifakı Belediye Başkanı adayımız Sayın Bekir Altan ve kıymetli eşi.
Geçtiğimiz hafta içerisinde Fatih Tosyalı Başkanım rekorumu elimden aldı. Millet Bahçesi rekorumu Ziraat Bahçesi olarak yaptı. Ondan önce açıp Hatay'ın en büyük parkını yaptık diyecektim. Olsun, o da benim kardeşim, yol arkadaşım. Mübarek olsun. Genç bir belediye başkanı iken yola çıktı. Ve görev verdiniz. Birinci dönemi bitirdik. İkinci döneme geldik. İki yetmedi, üç dediniz. Dört dediniz, beş dediniz. Biliyorsunuz AK Parti'de üç dönemden sonra ne milletvekilliği, ne bakanlık, ne de belediye başkanlığı vermezler, ancak bir şey değişti. Türkiye'de bir şeyin rekorunu siz kırdınız. Neyin rekorunu kırdınız? Üç dönem var ya, o üç, o üç dönem rekorunu, kuralını burada alt üst ettiniz. İşte sizlerin aranızdayız. Tekrar bir süreç yaşıyoruz. Bu süreci inşallah otuz bir Mart gecesine kadar, önümüzdeki hafta yani bugün otuz bir Mart akşamına kadar birlikte seçim çalışmasıyla adım adım, kapı kapı, Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle çalmadık kapı, girmedik gönül bırakmamak suretiyle yolumuza devam edeceğiz. İnşallah Karşıda bir isim var bakın. Hatay'da yüzler gülsün diye Mehmet Öntürk diyoruz. Mehmet Öntürk kardeşimi de Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçeceğimizden inancım tamdır. Bu kardeşiniz, bu kardeşiniz evet iki bin on dörde kadar belde belediyesi olarak çok işler yaptık. iki bin on dörtten sonra büyükşehir olduktan sonra ilçemizin bir kısmı büyükşehirin hizmet alanında, küçük bir kısmı da ilçe belediyesinin hizmet alanına dahil edildi. Yeterli olmayan bir belediyecilikle iki bin on dörtten geriye doğru gitmeye başladık. doksan dokuzdan bu yana kesintiye uğramadan yolumuza devam ediyoruz Ercan Başkanım. Ne yapıyoruz biliyor musunuz Ercan Başkanım? Hastalarımızı evinden alıyoruz, hastanelere götürüyoruz. Hastanelerden sonra tekrar evlerine geri getiriyoruz. Evet, sizler aslında susuzluğun en büyük çilesini çekiyorsunuz. Çünkü evin temizliği, bulaşık, çamaşır, evin bütün iş ve işlemleri sizin olmakla birlikte en çok suya ihtiyacı olan sizlersiniz. O yüzden bu bir çile mi? Evet, bu bir çile. Bu bir zulüm mü? Evet, bu bir zulüm. İnşallah otuz bir Mart'ta Mehmet Öntürk kardeşimi de benim yanımda seçerek bu zulmü durduracağız Allah'ın izniyle.
Bizim can bizim, İzmir bizim, Van bizim, gitmeyen heyecan Türkiye, baharıyla yazıyla.